Ay tiplere. Çok tatlısınız.
Allah'ım ne
Bunun yüzü biraz daha farklı. Bak minnacık minik kediler. Allah'ım. Nasıl susuyorlar. Gel Karel. Gel kızım, hadi seni emsinler biraz. Gel. Evet hadi emzir, hadi emzir bakalım.
Temize de ver kızım.
Emzir öyle. Susun artık. Evet Karel'in. Hadi emzir bakalım yavrularını.
Anne ben de şunları basayım da geleyim bari.
Evet kızım. Evet. Hadi bakalım. Hadi emsinler seni. Karelin. Karelin. Yavruların mı oldu senin? Karelin.
Ya bunların hepsi ya.
Yavruların mı oldu senin? Evet. Öbür bir tanesi arkada. Dur bakayım şu arkadan. Şunu da alalım dur. Emmeye çalışıyorlar. Hadi bakalım şunu da koyduk. Dur. Bak şimdi emmeye çalışıyorlar. Evet. Tatlış mimiler. Tatlış mimiler. Ay tatlısın sen, yüzüne bak. Sen bakayım şöyle yüzüne, gözlerine. Evet sen. Üçüncü, gel bakalım üçüncü. Evet. Aferin size. Aferin size. Aferin. Tatlış miniler. Çok tatlısınız. Evet. Karel'in yavruları. 3 tane tatlış mini kedi. Evet. Çok tatlısınız. Evet sen de. Sen de öyle. Sen niye kafanı böyle çevir bakalım biraz da babaya. Evet. Evet. Ses de çıkmıyor hiç. Tatlış mimiler. Böyle bir yat bakalım, sevelim tatlış mimi seni. Mimi mimi mimi. Evet tatlış mimiler. Çok tatlılar, çok tatlılar. Evet. Evet.
Tatlış. Bir de seni severim. Şöyle yat bakalım. Evet, tatlış mimiler. Altları beyaz mimiler. Çok güzelsiniz. Evet, sesiniz de çıkmıyor. Biraz da seni sevelim. Evet, senin altın biraz daha siyahmış. Komple siyah bir mimi. Evet. Bak bakalım. Çok tatlıymışsın. Gel bakalım. Üçünüz beraber şöyle. Olun. Karalin. Karalin. Kızım. Bak bakayım bir. Karalin'in minik yavruları. Bak bakayım bana. Karalin. Karalin bana bak. Bak bakayım. Aferin sana. Karalin. Yavruladın mı sen kızım? Sen anne mi oldun? Bak bakayım bana. Karalin. Anne mi oldun sen? Karalin. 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 Kızım. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin güzel kızıma. Evet, acıkmış mı mimiler? Hadi emzir bakalım. Karalin. Hadi yat da emsinler. Kızım hadi. Hadi emzir bakalım. Hadi kızım. Yat şöyle. Evet. <laughs> Evet, evet, evet. Bakalım. Tatlış kedi, tatlış mini. Başladılar mı emmeye yine? Evet. Anne mi oldun sen Karalin? Bebeklerin mi oldu kızım? Hı? Karalin? Anne mi oldun kızım sen? 3 tane minik bebeğin mi oldu senin? Hı? Aferin sana. Böyle tatlış tatlış emzir onları. Aferin. Bebeğim. Aferin benim kızıma. Mimiler, tatlış mimiler. Bak bana. Evet, çok tatlısın. Evet. Evet. Kedim Karolin. Hop. Hadi kapatıyorum. Bye.